Merhaba arkadaşlar. Bugün Basketball Battle oynayacağız. Abi çok iyi takımımızdan. Joe Hopkins ve Tony Nur. Joe Hopkins'i yükseltseydim yok. Gerek yok yükseltmeye. Biz şunu da buraya alayım bu arada. O zaman bir maçımıza girelim. En son ne yapıyorduk biz hatırlamıyorum. Ana hikayeden edelim mi? Evet, bir de şampiyon olmuşuz. Buraya mı çıktık? Burası da Ilions. Nasıl yazılıyor bu ya? Neyse arkadaşlar. Önceki 3. bölüm gayet güzel olmuştu. Bu bölümde umarım güzel şeyler olur. Başka da pek de diyeceğim bir şey yok. İsterseniz ilk maçımızı yapalım. Ya var beslen. Yani biz bu maçı yenersek yarı finalde rakibimiz ya Nalvas ya da Hawks olacak. Başlayalım o zaman ilk maçımıza. Şu an bakalım. Minnesota'da şampiyon olduk. Diğer yerde de şampiyonluk adını unuttum. Şimdi de şeydeyiz işte. Hatırlıyorsanız 3. bölümde blokla falan işte sayı atmıştım. Bayağı ilginç şeyler olmuştu. Bakın blok bastım, adam sayı attı bana. Ortanın dibinden sayı kaçırıyor ya nasıl. Ya of. Yeah. Güzel maç çıkaracağız ancak bu zor biraz diyebiliriz. Evet, ilk periyot bitti. Oyuncumuzu değiştirelim. Senin sıvı alımını azalt. Tamam. Çünkü bu çok sıvı tüketiyor bazen oyuncular. O biraz sıkıntı. Evet, erken geldi. Şimdi bir üçlük deneyeyim. Hazır enerjim de varken. Atamadı. Üçlük yerde 11-4. Üçlükler çok fazla şey yapıyor. Ya niye alamıyorum? İki sayı. Lan.
Evet, yani genellikle böyle. Şu anda az mı çok mu oyununa yüklüyorum. Onun için bu video saat akşam 7 gibi yayında olacak sanırım. Yok, 7 gibi olmaz ya. O kadar da geç olmaz. Şu an zaten sabahın körü yok. Kaç saat? 12 şu anda. Yani tahminime göre de o 12 civarında vakitte, hatta 11'de 12'de atarım. Gelir yani video yayınlanır. Şimdi Hooks yenmiş ona 7 rakibini. Bizimle Hooks oynayacak. Oynayalım bu maçımızı da. Bir maçı toplam 3 dakika sürüyor. Bunu da öğrenmiş olduk. En sonki çeyrekte 7-0'lık bir seri yapmışız. En sonki çeyrekte onlar 11'e 2'ymiş serisi. Yani son iki maça göre 11'e 2 az bence. Rakip için. Abi çok iyi ya da 3 yük gelmiyor ya. Şu Tony Noel blok yiyip yiyip sonra şey yapıyor ya. O çok sinir bozucu. Bak tüm gücü atıyor bir de. Arkadaşlar şu an oyuna bir şey oldu. Smaç! Abi smaç bastım. Ya arkadaşlar bu adama ne oldu ki? Nasıl smaç bastım, o çok güzeldi. Oy. Ha ben yani. Bu smaç harikaydı yani. De bu niye oynamıyor? Arkadaşlar oyun manyadı şu an. Adam benim potamda turnike atıyor. Yani rakip potada kendi potasında turnike atıyor. Evet işte bu saçma sapan efektler geldi şu an. İşte oyun bug'a mı girdi acaba? Smaç güzeldi. O smacı video başlığı yapacağım büyük ihtimalle.
Efsane maçlar çıkarıyor. Ah, sonunda adam gibi oynuyor. Bu Hooks da harbi harbi domuz gibi. Hani anlamı domuz ya. Evet. Bu sol kez pozisyon. Rakibindeki oyuncunun da İman Shumpert. Maçı çevirse artık. İman gücüdeyiz. Bu iğrenç espriydi. Buraya yazarız. Boşver. Şimdi evet, sayı geldi. 8-2. İman Shumpert. İman gücüyle oynuyor artık. Rakibin oyuncusuna demişler İman Shumpert. İman gücüyle maçı devam ettiriyor işte. Evet, şu an saçmalıyor rakip. Bizim yaptığımız girmesi gerekiyor yani bu saçmalamada. Evet, az önceki smaçtan sonra bir smaç evet, bitti. Bitti. Evet. Finaldeyiz. İnşallah finalde böyle saçma bir şey yapmaz. Kapatalım şunu. Evet ve final maçı başlıyor. Arkadaşlar bir şeye baktım ya, pardon. Yani böyle. Neyse maçımıza devam edelim. Oy, ne yaptınız arası? Abi niye atamıyor? O bacak arasından falan geçiyor. Bu Tony Noel yükseltince falan çok güzel yaşıyor. Oha, uçuyor adam. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oha, rakip de uçuyor. Neyse, şampiyonluk gelir inşallah. Final maçı. Ne yaptın sen? Önceki bölümde bildiğiniz kadar blok basıp rakibe sayı atmıştım. Çifte combo gibi bir şey bu da işte. 6-2 ilk periyot sonucu. Hiç Swarm'ını atamadım. Swarm yüksek yine. Harika smaca gidiyordu. Ne yaptın ya? Ha, top onda mıymış? Ben de zannettim. Bir blok. Hadi be, uç. İşte hızlıca dokunarak fake atıyormuşuz. Evet, şu hızlıca dokunarak fake atabiliyoruz. Değil mi?
Abi tam şeyinde bir daha kahvaltı bile yapmam arkadaşlar. Kahvaltı yapmadan direkt videoya daldım. Geçin için tamam saçmalayayım. 13-6 ve şampiyonuz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dakika, hoşçakalmayın. Şu ana hikayeye bakmam lazım. Ana hikayede çok da mantıklı bir şey yok. Oynayamız var şimdi. Arkadaşlar bir de kardeşim Eymen'e çift oyuncu maç yapacağım. Oynar tabii. Çok güzel bir oyun bu. Neyse arkadaşlar bunu